Merhaba, Gülistan Tuğçe Alvalı. OSTİM Teknik Üniversitesi'nde Hibrit ve Elektrikli Taşıtlar Teknolojisi programında öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Hibrit ve Elektrikli Taşıtlar Teknolojisi programımız OSTİM Teknik Üniversitesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde kurulmuştur. Hibrit ve Elektrikli Taşıtlar Teknolojisi programımız ülkemizde gelişmekte olan otomotiv sektöründe ihtiyaç duyulan gerekli kalifiye elemanı sağlamak ve öğrencilerimize sektörün için gerekli yetkinlikleri kazandırmak üzere kurulmuştur. Hibrit ve Elektrikli Taşıtlar Teknolojisi programımız çok yönlü dersler içermektedir. Endüstriyi kapsamak amacıyla algoritma programlama, teknik resim gibi temel derslerin yanında güç aktarma organları, güç elektroniği ve günümüz taşıtlarında kullanılan taşıtlarda haberleşme ağı gibi uzmanlık derslerini de içermektedir. Bölümümüze ait öğrencilerimizin her zaman kullanabilecekleri bir adet atölyemiz bulunmaktadır. Atölyemizde şu an için iş makinesi motoru, tank motoru ve akslarımız vardır. Atölye şartlarımız giderek iyileştirilmektedir. Öğrencilerimizin mezun olduktan sonra rahatlıkla iş bulabilmeleri için iş yeri uygulaması, iş yeri eğitimi ve iş yeri deneyimi diye derslerimiz bulunmaktadır. Bu dersler kapsamında öğrencimiz ikinci sınıfın ilk döneminde haftanın 2 günü iş yeri eğitiminde olacak, son döneminde ise tamamını iş yerinde geçirerek mezun oldukları zaman deneyimli mezun olacaklardır. Bölümümüzden mezun olacak öğrenciler otomotiv sektöründe hem araç üretimi hem araç içi elektronik tasarımında hem de akıllı araç üreten Ar-Ge firmalarında tekniker, Ar-Ge personeli ve tasarımcı olarak çalışabileceklerdir. Aynı zamanda aldıkları dersler sayesinde yazılım, mekanik, mekatronik, elektronik veya otomobil gibi alanların herhangi birinde rahatlıkla iş bulabileceklerdir. Dünyada ve Türkiye'de otomobil sektörüne talep ve ilgi artık hibrit ve elektrikli taşıtlar teknolojisine doğru kaymaktadır. Artan bu ilgi ve talep neticesinde de bu alanda gerekli istihdam sağlanacak personel sayısı da artmaktadır. Bu yüzden bu alana ilgi duyan adayların bu bölümü tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum. OSTİM Teknik Üniversitesi'nin kendi bünyesinde uyguladığı girişimci ve yenilikçi üniversite modeli sayesinde öğrencilerimiz ilk dönemden itibaren girişimcilik tabanlı teknolojik bilgileriyle donatılacaktır. Bu sayede girişimcilik projesi kapsamında öğrencilerimiz ilk iş yeri fikirlerini ortaya çıkaracak imkanı sahip olacaklardır. Üniversitemizin organize sanayi bölgesinde olması, firma işbirliklerinin yanı sıra alanında uzman öğretim görevlileriyle birlikte saha laboratuvar çalışmalarının yürümesine neden olmaktadır. Programımıza tercih edecek olan adaylara üniversitemizin sağladığı atölyeleri kullanmayı ve firma işbirliklerini iyi değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Hibrit ve elektrikli araçlara ilgi duyuyorsanız sizi de OSTİM Teknik Üniversitesi Hibrit ve Elektrikli Taşıtlar Teknolojisi programında görmekten mutluluk duyarız.